Aras abi yine yeni bir otomobil getirdi bize.
Getirdi.
Ama hiç beklemediğiniz bir otomobil getirdi herhalde.
Ya normalde pek e, Mercedes çok fazla ama sen de bir tane getiriyorum ya. Yani bir sürü Mercedes çektik daha önce. Kerem abinin S serisini çekmiştik.
O ne güzel otomobildi ya.
Şuraya linkini koyalım.
B J K plaka.
Bu sefer ben. Evet. Ondan sonra geçen sene Burak'ın otomobilini çektik. Burak Okur'un.
Yeşil Mercedes'i.
İki, o da E serisiydi.
O da E'ydi. O E'nin başlangıcıydı.
Evet.
Bu da
Bu o E'nin başlangıcı, onun öncesinde E serisi var yine. Yani onun muadili var da E serisinin ismi evet Burak'ın otomobiliyle başlıyor. W yüz yirmi dört ile birinci nesil.
evet, yani o birinci nesildi. Bu üçüncü nesil.
Bu için arada iki yüz on var. Bu iki yüz on bir arkadaşlar. Güzel bir tasarımla karşı karşıyayız. Bir Alman tasarımı.
Evet.
Ee, yani Alman otomobili ve Alman tasarımı. Her şeyle tamamen Almanya ürünü bir Mercedes'le beraberiz bugün.
Yine Hans mı yapmış yani tasarımını?
Hartmut Sinkwitz diye bir tasarımcısı var. Ee, Mercedes'in kült tasarımcılarından bir tanesi. Zaten bu çok güzel bir tasarım bence. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, yeni nesil Mercedes'lerde maalesef artık iyice böyle e, uzak doğu otomobillerine benzeyen çizgiler, hatlar, e, kasalar görmeye başladık. Bu bakınca bu otomobil Mercedes dedirten bir Mercedes. Yani şuradaki şu hava çıkışları, ön ızgaranın şekli, şu çıtaları, genel kordonları, hatları, tavan şekli, arka bitişi, bu tamamen ilk bakışta kendisinin Mercedes olduğunu çok net bir şekilde mesajını bence veriyor.
Aynen öyle. Yani B M W tarafında çünkü orada başka bir tasarımcı vardı. Tam bunun dönemlerine denk gelen.
Chris Bangle.
Chris Bangle geldi.
Evet.
Chris Bangle'ın tasarımı da B M W severleri aslında B M W'den biraz itti.
İlk başta irite etti, sonra çok sevilmeye başlandı ama.
Evet, Bangle yani kendini kabul ettirdi ama biraz uzun sürdü onun ettirmesi.
Evet.
Bu daha light bir otomobil baktığı zaman.
Ya ki evet.
Yani Mercedes ikinci nesilden üçüncü nesile geçerken inanılmaz farklılıklar yapmadı ama yumuşattı.
Yapmadı. Yumuşattı. Tasarımı birazcık daha akıcı hale getirdiler.
Evet.
Öyle söyleyebiliriz.
Çünkü birden ikiye geçtiği zaman çok tepki almıştı.
Biraz o radikal, yani dört farın ilk çıktı.
Radikaldi.
Yani şu far formlarını ilk defa kullandıkları tasarımdı. Bu otomobilde devam ettirdiler bu far şekillerini. Ee, ama daha sonra bundan bir sonra iki yüz on iki geldi biliyorsun. iki yüz on ikide artık onun şeklinin ne olduğunu, ismini bilmiyorum. O garip çirkin farlardan sonra artık iyice şiraze kaçtı Mercedes'te. Ne yazık ki.
Ya öyle de deme ya. O kadar da değil. Yani bu iki tane farı aslında birleştirmiş oldu.
Yani
Şu aradaki kaporta aksamını yok etti gibi oldu. Şuraya şöyle bir damla mamla bir şeyler yaptı.
yo arada çizgi vardı. Arada bir tane çizgi vardı hatırla. Böyle diagonal.
He tamam, kare yaptı. Tamam, pardon, özür dilerim.
Evet, iki kare ama yamuk karelerde o, o çirkin bir şekilde bence.
S'te öyle yaptı.
Ondan sonra birleştirdiler, ayırdılar, bir şeyler yaptılar ama yani ne yapsalar olmuyor. Bunun güzelliğini veremediler. Bu güzel.
Evet, genel hatlarla bu evet böyle çok akıcı kuğu gibi derler buna.
Evet. Evet.
Mesela o eskisine böyle kedi göz derlerdi. Yani çift far bilmem ne olunca bu kedi göz ama bu böyle daha Elit bir kedi gözü yine.
Öyle evet. Biraz daha elips, biraz daha yatık, daha aerodinamik bir bölüm var. Bu daha rafine bir tasarım. Onun çok daha güzel bir versiyonu bence. Böyle bir özelliği var.
Daha da küçük gözüküyor mesela.
Evet.
Öteki böyle çok iri ve kaba gözüküyordu falan.
Evet. Bu otomobilin özeline gelelim.
Neyse.
Ee, arkadaşlar bu E iki yüz gibi görünen şey aslında bir E beş yüz. Türkiye'de bu otomobilden sekiz adet var. Mercedes tarafından resmi olarak sekiz adet getirilmiş. beş litre V sekiz motorlu. Aslında bugün bir E elli beş A M G de getirebilirdik ama e, bunu içimden bu geldi benim nedense. Bu tam bir sleeper, yani bir, tamamen E iki yüz görünümünde neredeyse. Çok büyük bir farkı yok. Aradaki farkı anlamak çok zor. Sadece frenlerden ve birkaç farklı detaydan anlayabiliyorsun. Ben bunu sevdim. Yani hani bu tamamen bir Mercedes formunda ama aslında tam bir kuzu postunda kurt.
Tam bunun için denenmiş bir şey. Yani arkadan baktığın zaman falan da egzozları egzozları da gözükmüyor bunun.
Evet.
Belli değil.
Tabii hiçbir şey gözükmüyor. Evet, aynen öyle.
Yani o E beş yüz yazısını bazısı mesela çıkartırsa
beşi çıkart iki yap tabii. Yani hiçbir fark.
ters çevir böyle, değil mi?
Evet, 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 evet.
Şaka arabası olabilir yani. Ama E beş yüz olduğunu da göstermek lazım. Aslında böyle arkada E beş yüz yazmasını istersin değil mi?
Ya istemez olur musun? Tabii bu böyle bir şey almışsın, para vermişsin. iki yüzden farkımı göstermek isterim. Bu otomobilin özelliği göstermeden, çaktırmadan.
Ama o beş yüz mesela ters çevir iki yüz olsun.
iki olur ya tabii.
Çünkü egzoz megzoz falan da yok ya, anlaşılmaz.
Evet. Hiçbir fark yok, evet.
Bir şey daha araya gireyim abi unutmadan.
Tabii.
Mesela bu otomobilin birkaç özelliği daha var. Yani özellikle E sınıfında.
Buyurun. Allah aşkına anlat. <laughs> Anlat.
Bak burada iki tane silecek var.
Evet.
Sen mesela bahsetmiştin ya yüz yirmi dördün böyle güzel tek silecek.
Tek silecek, evet. Evet.
Ondan sonrasında da tek vardı.
Evet.
E'de burada iki sileceğe geçtiler.
Bu sefer evet.
Yani ne kadar önemli bilmiyorum ama sonuçta bu otomobilin önemli bir özelliği.
Dünyaya dünyaya ayak uydurmuşlar. Böyle bir şey.
Ama yine bu da böyle aynı şekilde çalışıyor.
Evet.
Düz çalışmıyor.
Bu otomobilin özeline gelince bu otomobil çok sevilen bir otomobil arkadaşlar. Ee, sen hatırlarsın bizim bir Uğur abimiz vardı, Uğur Kızıl, rallilerde. Senin yarıştığın, evet, senin yarıştığın dönemde Subaru ve Renault on dokuzda yarışırdı.
Renault on dokuz hatırlamaz mıyım?
Offroadçudur aslında kendisi. Daha sonra rally'e geçti. Çok sevdiğimiz kalender bir abimiz var. Yani böyle abi. Abi derler ya.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Evet, ben de öyle hatırlıyorum.
Abi profilinde bir abimiz. Onun otomobili arkadaşlar. Uğur abinin daha önce çok Mercedes'i oldu. beş yüz altmış S H C'ler, işte C altmış üç A M G'leri oldu. Sonra bu otomobili alıyor.
Tam Mercedesçi yani.
Tam Mercedes manyağı. Ee, iki bin on üç yılında aldı bu otomobili. yedi sene önce. Ve yedi yıldır her gün bu otomobili kullanıyor arkadaşlar. Yani düğüne de bununla gidiyor, markete de bununla gidiyor, işe de bununla gidiyor.
Günlük otomobili.
Evet, günlük otomobili. Hatta iki ay önce bu otomobili sattı. Ee, pardon, geçen sene sattı e, otomobili. E, iki ay sonra geri aldı. Sattı işte.
Niye?
Vazgeçemiyor. Yok, bu otomobilin tadını başka bir şeyde alamıyorum ben diyor. Yani çünkü hakikaten ben buraya gelirken kullandım. Ya farklı yani, hani çok hızlı bir E iki yüzle gidiyorsun, anladın mı? Mesela şimdi ben oto, niye Mercedes'le bir türlü yıldızım barışmaz? Atik değildir, yani böyle hantaldır, hımbıldır ya. Bunda öyle bir şey yok. Bunda gaza basınca sana ciddi bir tepki veriyor.
Bir de mesela elli beş kadar sert değil bu.
Değil, evet, öyle bir güzelliği var.
Öyle de bir güzelliği var yani.
İçeride ayarlı süspansiyon opsiyonları var tabii ama yani otomobil E iki yüz konforunda, E, E sınıfı seçkinliğinde, karakterinde ama işte ne bileyim hani S L R gibi tırnak içinde.
Yani burada burada oturmak da güzel bunda. Burada oturmak da güzel, değil mi?
Güzel. Ben çok sevdim. Ben çok sevdim, evet.
Hadi gel oturalım o zaman, bir gezdir beni.
Tamam peki. Önce ben, sonra sen. Evet. Uğur abinin mekanına hoş geldik. Burak Ertem.
Uğur abinin mekanı burası da olmasın.
Ya Uğur abi otomobili günlük kullanıyor ve kendisi kullanıyor. Pek öyle şoför sevmez o. Ama tabii bu otomobili bugün şöyle değerlendireceğiz arkadaşlar. Arka tarafta Burak sanki normal bir iki yüz on birin sahibi, makam arabası olarak kullanan biri gibi konuşsun. Ben de burada biraz otomobilin sürüş dinamiklerine bakacağım.
Oğlum fazla sarsma, olur mu?
Evet, biraz Ertem'i korkutacağım.
Bir de şu perdemi falan bir açar mısın?
Açın beyefendi. Basıyoruz. Evet, perde çıktı. Ben şu kendime göre elektrikli direksiyon ve elektrikli koltuğun ayarlarını yapıyorum.
Ben de koltuk ısıtmamı açayım diyeceğim ama hava sıcak.
Yalnız oturma pozisyonu çok hoş ha. Geldiğin zaman buraya çok hoşuna gidecek. Ben sana söyleyeyim.
Bunu, bunu da kapayım. Ah, bunu da açayım. Burada ne varmış?
Hazır mısın beyefendi?
Oo çok güzel.
Sayın işveren.
Oo bardaklıklar falan. Sen git ya, benim ben rahatım abi.
Ben ufak ufak yol alıyorum.
Ben rahatım.
Bu arada bacaklar sığdı mı senin oraya?
Bunu biraz öne aldım ama zaten çok rahat yani. Normalde de sığıyordu.
Ya usulen sorulur ya hani arka tarafta diz mesafesi nasıl falan diye.
Şimdi biraz daha sığdı. Rahatım evladım, rahatım.
Sonuçta bir Mercedes'in içindeyiz yani. Hani çok da fazla sıkışmış olamazsın diye düşünüyorum.
Burada kül tablalarım var. Burada soğutmalarım var. Burada soğutmalarım var.
Ar-
Klimamı buradan ayrıca ayarlayabiliyorum. Bak çift bölgeli, o da güzel.
ar-
İki yere ayrı. Bunu bir yirmi iki yapayım.
Bu arada arka koltukların da iklimlendirmesini yapabiliyorsun.
Evet, bir de koltuk ısıtmalarım da var burada. Onları falan çok güzel konumlandırmışlar.
İyi. Seninki üşümüyor yani oturduğun zaman.
Arkalar falan yumuşacık.
Tamam.
Ahşap falan.
Harika.
Üşümüyorum, çok rahatım ya.
Çok iyi. Her tarafın rahatsa gidiyoruz. Bu arada otomobilin e, üzerinde kış lastiği var arkadaşlar.
Peki de
Sakarya'da kullanılıyor bu otomobil. E, Sakarya'da kış şartları pek İstanbul gibi olmadığı için haklı olarak kış lastiği takılmış otomobile. O yüzden biraz ses, yani lastik sesi, yol sesi normal binek lastikten biraz daha fazla.
fazla olabilir. Gerçi tam kış lastiği değil, cross climate var. Geçiş lastiği yani.
Yani Michelin, evet, orta bir e,
Yani kış sertifikalı yaz lastiği deniliyor aslında bunlara.
gibi. Evet. Arka tarafta durum nasıl Burak Bey? Anlatın bakalım.
Arkada böyle güzel bir homurtu var. Yani tatlı bir homurtu var ama Mercedes'in konforunun getirmiş olduğu sessizlik de var.
Ya şöyle,
Bir kere dışarıdaki sesi almıyorsunuz.
evet.
Yol sesi de yok.
Evet.
Ben burada çok konforluyum. Gayet konforluyum. Ama bir altta homurtu olması güzel bir şey. Sen gaza bastığında özellikle.
Homurtu ama şöyle söyleyeyim yani boş homurtu değil, böyle senfonik e, yani tınılı bir motor sesi var öyle.
Ben zaten güzel şeyden bahsediyorum abi.
Evet.
Homurtu, sevdiğimiz homurtu yani.
Yani şöyle söyleyeyim, mesela şu an seksenle gidiyoruz. Gaza basmadığım zaman hiçbir şekilde motorun kompresyon sesini mesela benim kulağıma gelmiyor. Duyamıyorum ben motoru.
O öyle bir konfor.
Ya ben de işte o egzostaki bir homurtuları duyuyorum. Motor sesi de bana çok gelmiyor aslında.
Ha, eyvallah. Şimdi ben ar- ha, ben arkada değilim.
Arkada oturduğum için biraz daha.
Ben senin duyduğunu duyamıyorum. Ben ön tarafta motoru yani böyle tam gaz yapıp
Oha. Buradan sağa çıkacaksın ha.
şunu yapmadığım sürece, bunu yapmadığım sürece motorla alakalı hiçbir ses duymuyorum. Yani böyle acayip bir uçak gibi bir konfor var yani.
Dikkat et.
Biraz V sekizi dinleyelim. Ufak ufak backfire'lar da atıyor böyle güm pat falan.
Patara çatara.
Ha? <laughs> Eğlenceli ya.
Vay be, çok iyiymiş.
Ya işte bak demin en başta bunu söyledim. Yani insanın ağzından E iki yüz gibi çıkıyor. Bu otomobile bakınca yani direktman E serisi bile demiyorsun. E iki yüz diyorsun ya.
Evet abi.
Hani ona alışmışız. Ama
Yani ta- tampon yok, bir şey yok. Dışarıdan karşıdan gelen de normal bir E iki yüz gibi yani ama işte.
yo yo literatürel olarak söylüyorum. Yani hep buna bir E iki yüz gözüyle bakıyor. Yani bu arabanın ismi E iki yüzdür Türkiye'de genellikle ya.
Tabii tabii E demezsin yani. E iki yüz.
Ha E demezsin. Veya iki yüz on bir, iki yüz on falan böyle çok bilenler demezler. E iki yüz derler. Ama bu otomobilde E iki yüzden tabii ki çok fazlası var.
Doğru.
Yani böyle bir E serisine varım. Bunu kullanmak gerçekten eğlenceli şimdi. Ya doğruya doğru.
Peki elli beş olmasa mı bu?
elli beşi yani şöyle söyleyeyim, daha elli beş kullandım daha önce. İki farklı E elli beş kullandım yine bu kasadan. Bu ondan çok daha fazla konforlu standart durumdayken. O, o kesin. O, yani E elli beşte daha böyle bir sandık gibi böyle bir sert bir süspansiyon var.
Sertleştirsene tam bundan konuşmuşken.
Ya tabii yapayım. Ee, yani şöyle bir şey var.
Orta, ortaya iki, iki tane şeyi var galiba.
Ha evet. Evet. Şu an mesela sert programa geçti.
Bir tane daha bas abi. Çift full sert olsun. Tamam.
Şimdi de en serte geldi. Şu an yani bakalım A M G'ye yakın bir sertlik verecek mi bize? Ama otomobil bak şu an ne kadar rigid oldu farkında mısın? Bak demin ne kadar yatıyordu virajlarda.
Ben, ben arka, ben arkada hissediyorum şey hareketlerini.
Şimdi sen tabii yediğin G...
Rahat, rahat değil yani, rahatsızlık vermiyor ama arkanın sertleştiğini hissettim direkt.
Evet. Çünkü az öncekinden çok daha fazla G yiyorsun. G sana yansıyor otomobil sertleşince doğal olarak.
Evet, G'yi kompanse etmiyor.
Hı hı. Kompanse etmiyor ve şu an otomobilin gaz tepkileri de biraz değişti.
Baksana kütür kütür.
Şu an hı hı.
Havalı bir süspansiyon var zaten bunda. Aynı zamanda da yukarı ve aşağı, daha doğrusu normal e, sürüş modundan, yürüyüş modundan yukarı doğru çıkabiliyor eğer bozuk zemine vesaire girerse.
Evet evet. Evet ama şu an otomobilin bariz bir şekilde hani A M G gibi süspansiyona geçtiğini çok net bir şekilde ben görebiliyorum.
Evet evet, şimdi güzel oldu.
Yoldaki şu yayvan kasisler var ya bak, hatta şimdi hız kasisi var. Burada daha iyi anlayacağız. Şu an otomobil yoldaki bozuklukları bak çok daha fazla hissettiriyor.
Evet. Evet, sert yani, kütür kütür bir şey oldu.
Aha. Yani normalde gerçekten sen bu otomobilde arkada oturan sahibi olsaydın makam şoförüne derdin ki kardeşim bunları kapat. Beni böyle sert otomobille uğraştırma.
Oh, rahatladı.
Ama ve lakin <laughs> zaten senin gibi kullanacak adam da beş yüz almaz. Şimdi oraya gelelim.
Ya şimdi beş yüz tabii bu motor aslında bir önceki nesilde beş yüz diye bir şey yoktu.
Evet.
Orada E dört yüz yirmi vardı.
Evet.
dört yüz yirmi ya da E dört yüz otuz olması lazım. Emin değilim ama o da V sekizdi.
dört yüz otuz.
Ha?
Hatta C L K dört yüz otuz da vardır.
Tabii o da var ama E sınıfında beş yüz, yani A M G yine vardı elli beş fakat beş yüz diye bir şey yoktu.
Hı hı. Evet.
Orada dört yüz otuz vardı ama bu motorun zaten o dört yüz otuz da zaten bu motorun biraz daha daha az güçlü haliydi. Yani bu motor aslında ondan devşirme. beş litreye çıktı.
Bayağı S L R gibi ya ses. Baksana şuna.
Tabii ya, patara çatara gidiyoruz.
Çok güzel. Bu arada virajları da ya bizim takipçiler virajlarda biraz şöyle aksiyon girelim diyorlar.
Konuşturmadı yine bizi ya.
Tabii bu otomobilde böyle yüz altmışta böyle kaya kaya burada bu virajları alamıyoruz arkadaşlar. Burası trafiğe açık bir yol. Ama en azından otomobilin virajlarda ne kadar stabil, ne kadar huzurlu, ne kadar güzel döndüğünü size gösterebiliriz.
E, ya bu da viraj otomobili değil sonuçta baktığı zaman.
Evet.
Bu otobanda böyle fosur fosur gideceksin.
Evet. Ama motorun sesi çok güzel ya. dört binden sonra hakikaten S L R gibi bir efekt var yani motorda.
Evet. Yani arka koltukta da mesela daha çok arka taraf e- eskir.
Gerildin mi? Doğru söyle.
Arkaya çok iyi yaslıyorsun, anladın mı? Benim ağırlığımdan daha çok sırt tarafı eskir.
Aha. Anladım.
Arkada da korkunç ha. Daha böyle hızlı hissediyorsun ya burada. Ki bunda çok hızlı hissetmiyorsun.
Çok ciddi bir şekilde gaz tepkileri değişiyor otomobilin. Bak şimdi kullandığında birazdan göreceksin. Yani süspansiyonu sert aldığın zaman otomobil senin bir şeyler yapmak istediğini anlıyor zannedersem ve mapping de değişiyor. Gazın, e, tepkisi de farklı oluyor.
Kaç beygir peki? Kullandığın arabayı biliyor musun bakayım?
üç yüz altı beygir değil mi bunlar?
üç yüz altı beygir.
üç yüz altı beygir, evet.
Ya makyajdan sonra şeyi de değiştiriyorlar. beş buçuk litre oluyor.
Evet.
E beş yüz olarak hala geçiyor ama bu sefer beş yüz, beş buçuk litre oluyor.
Hacim daha yüksek.
E, beygir gücü üç yüz yetmiş sekiz üç yüz seksen beygir civarında bir beygire geliyor.
Bu arada yani böyle altı bin beş yüz lira falan tak diye çeviriyor ve çok da güzel devirleniyor. Yani öyle zorlanmıyor oraya gelirken. Yani Mercedes motorları daha böyle bir fırt, fırt daha böyle düşük devirlidir.
Nazlanır.
Orta deviri sever, yüksekleri sevmez ya.
Tabii abi ya sonuçta bindiğimiz otomobil de neredeyse iki tona yakın bir otomobil. bin sekiz yüz küsür kilolarda zaten bu otomobilin standardı.
Çok ciddi, çok ciddi bir ağırlığı var. Bu arada yani ben bir tek şeyi çok beğenmedim. Yani beğendim ama çok beğenmedim. Frenler yani böyle gerçekten yüz altmışta yüz yetmişte fren yaptığın zaman biraz mesafeye ihtiyaç duyuyor Burak. Yani biraz eziliyor fren.
E, ağır abi yani ne olursa olsun. Yani her ne kadar bunda da daha yüksek upgrade freni olmasına rağmen yine bir E A M G freni yok ama üstünde.
Ha, onu diyecektim. A M G'deki fren yani böyle bam diye zımba gibi duruyor yani. Onda böyle bunda fren, yani bunda frenin pedalın ilk böyle bir altı yedi santimi böyle çok yumuşak et gibi.
E, bir zahmet e, işte bunda da olmasın o bir zahmet.
Hele ki yüksek süratte daha da ezmen gerekiyor pedalı. Ama ondan sonra ancak bir frenden bir tepki alabiliyorsun. Ee,
Ama o sana veren tepkidir. Yani sana gelen tepkidir daha doğrusu. Yani otomobil yine duruyordur bence.
ya duruyor, durmuyor değil de
Ama böyle o gaz tepkisi sanki şey, e, fren tepkisi sanki böyle Bir şeyi ez, eziyormuş gibi oluyorsun değil mi? Ezdikçe ezecekmiş gibi oluyorsun.
İşte A M G'deki o büyük pistonlu kaliperler gibi değil, onu demeye çalışıyorum. Yani şimdi şurada duracağım, sana vereceğim otomobili.
Anladım anladım.
Ben de sağ koltuğa geçeyim biraz. Ama şöyle söyleyeyim. Ee, yani rigiditesi, fren hissini çok beğenmedim ama hani şu e, otomobilin konfordan ödün vermeden yapabildiği, ben mesela bak normal Mercedes'lerde şu keskinliği ben bulamıyorum.
Şu durakta ineyim yavrucuğum. Şu durakta inebilirim.
Durakta indirmeyeyim seni, müsait bir yerde indireyim. Dur.
Tamam.
Yok ben sevdim ya. Yani şöyle söyleyeyim.
Ben de burayı sevdim. Kullan istiyorsan.
O, <laughs> o yani o hissiz, yani az hisli, keskin olmayan Mercedes hissi bu otomobilde yok.
<laughs>
Bunda kesinlikle biraz daha farklı olduğunu görüyorsun yani.
Sen parka al yine de abi. Kay kayar bunun şeyi.
Tamam canım, o kadar da yani Mercedes'e yabancı değiliz.
Olsun abi.
<laughs> İlk defa Mercedes'e binmedik. Adam bizi barzo yaptı ya.
Yok bu Almanlar kayar. Benimki de kayıyor. Şunlara da bir silikon sprey yapmak.
Almanlar zaten sadece futbol oynasınlar bence.
Artiste bak.
Evet, geldik ikinci bölüm arkadaşlar.
Oh! Şimdi ayarlayalım abi bak. El yine Mercedes'e alışık değiliz ya.
Sen nasıl istiyorsun öyle yap.
Hemen şeye gidiyor.
Alışmadık yerde dondurmuyor işte, sen alışkın.
Sen rahat mısın? Ben arkada çünkü normal e, makam şoförü modundaydı ön koltuk.
Biraz daha arkaya alayım. Şu sırtlığın çok yatık olmasını sevmiyorum ben ama şu an şöyle söyleyeyim, koltuğu biraz aşağı indireceğim.
Sen istediğini ayarla abi.
Ha bak şimdi oldu. Yüksekte durmayı sevmiyorum ya. Çok hoşuma gitmiyor.
Aa.
Direksiyonda bayağı mesafe var bu arada. Yani neredeyse göbeğine kadar geliyor insanın.
Evet abi, derinlik derinlik felaket.
Çok iyi, benim hoşuma gitti ama yani. Uzun bacaklar için çok iyi. Ve
Çok yakmışsın ya.
on üç nokta altı mı yapmışım?
Az yakmışsın az. on üç altı bu araba için bence gayet iyi.
Demiyor ama iyi gazladık ha yani. Evet.
Ben on bir altı geliyordum yani. Yakıp yakıyorum. <laughs> Normal.
Ya ağırlığını düşün.
Gerçi bizimki de altı silindir iki silindir az ama hacim olarak bölü iki.
A-
iki buçuk.
ağırlığını düşünürsek gayet iyi. Yani mesela hava soğuk olsaydı bugün arkadaşlar böyle çat diye şunlara basıp koltuğu ısıtma veya soğutmaya alabilirdik. Şu an bir e, demin almadım, yok.
Sen sport aldın mı? Demin almadın sportu değil mi? Ben sport gideyim mi ya?
Peki.
Sport gideyim. Yükseltmeyeyim.
Yükseltmeye gerek yok. Onu zaten bozuk yollarda yapıyoruz. Veyahut da hani otoparklara girerken böyle zor açılar oluyor ya.
E S P'yi de kapatayım. Niye kapatıyorsan?
Ben de niye anlatıyorsam adam arabayla uğraşıyor. İyi, tam sen arabayla uğraş.
Sen de demin arkadayken, ben arkadayken yani sen de hiç beni dinlemiyordun.
Ha. <laughs>
Böyle o ne güzel ne güzel sallayıp sallayıp duruyordun. Ben şimdi o kadar sallayamayacağım seni.
İyi, iyi, tamam. Tamam. Ha, sen beni gezdir. Tut ki otomobili satın almışız. Bir tur atıyoruz bak. İlk defa bindik. Öyle kullan. Saldım seni. İstediğini yap. Ne yapar?
Sinyal ver, sinyal.
Ne yaparsan. Evet, sinyal verin arkadaşlar. Bakın bir yere saparken ve şerit değiştirirken
Ne yapacağınızı öteki adamlara gösterin, çevredeki çevreye.
evet, lütfen sinyal verelim yani. Hadi bakalım.
Güzel. Ama tabii şu var. Mesela performans olarak neyle kıyaslamak lazım bunu? Sence nereye koymak lazım bu otomobili? beş kırkın oraya falan mı koymak lazım B M W'de?
Oralara koyman lazım. Yani bir, bir, bu aslında Amerikan otomobili gibi düşün.
Ya mesela lafı...
Yani Amerika'da mesela E iki yüz yok.
Ee, yok tabii. dört yüzler, beş yüzler, dört yüz otuzlar.
dört yüzler, beş yüzler.
Evet.
Yani oradaki aslında normal otomobiller bu.
Hı hı.
Ama oradaki insan ne istiyor abi? Şöyle bir gazı ezdiğin zaman böyle bir gitmesini istiyor.
Evet. Evet.
Aslında bu otomobile yakışan motorlar da bunlar.
Hı hı.
Yani minimum bu otomobillerin iki yüz elli beygir olması lazım bence. Bu kasaların.
Evet. E, okey ama mesela şeyin yerine koyamıyoruz bunları tabii. Yani gidip de bir S T I ile bir Evo dokuzla falan, onlar çok daha hafif bir otomobilden tabii.
Hayır hayır hayır. Yok yok yok.
Bu daha güçlü olmasına rağmen onlar kadar böyle ko-, aldırıp kopartamaz.
Yok yok değil ama ama şimdi mesela geçen bizim Selim mesela bir şey paylaşmış.
Öyle bir şey beklememek lazım yani. Hı hı.
Onları da çekmiştik ya S serisini.
Hı, evet, evet.
O da S beş yüz yani baktığı zaman öyle en e, yüksek en hızlısı değil.
Evet. Değil, evet.
Baktığı zaman S serisi bile daha ağır bundan.
Hı hı.
İşte mesela geçen paylaşmış, bak bak Type R'a bak diyor. Böyle ışıklardan dönüyorlar, bir basıyor Type R'a geçiriyor. Type R orada debelenirken bu böyle cozur cozur gidiyor.
Hadi be. Aa.
Yani o da aslında spor odaklı bir otomobil değil. Makam otomobili.
Type R'ı, Type R incinmiş mi?
Evet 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 ilginç yani. Bun, bunun işte o geliştirilmiş motoru var onun da üstünde.
Hı hı.
<laughs> Onu paylaşmıştım mesela, çok gülmüştüm ona, çok şaşırmıştım.
Evet. Evet.
Yani bu otomobiller aslında otobanda o senin demin bahsetmiş olduğun S T I'ler de bilmem neydi işte böyle.
Bunlar daha iyi. Ben bunu tercih ederim otobanda.
Tabii tabii otobanda falan hepsini ağlatırsın yani.
Kimse kusura bakmasın yani. Evet. Yani
Ötekiler bir yerde şişerler, bir yerde bilmem ne yaparlar.
e bir de kardeşim böyle bir konfor var mı Japon otomobiline yani? Yok böyle bir dünya yani.
Tabii abi bak gaza basmıyorum ya.
Evet.
Kendi kendine gidiyor zaten.
Evet.
Yani ötekinde mutlaka bir bir şey lazım yani. Senin bir tahrik lazım.
Ya böyle bir rahat bir koltuk. Yani şu an oturduğumuz koltuk arkadaşlar şöyle söyleyeyim yani. Hani sanki havada gibiyim yani. Hani koltuğun varlığını bile hissetmiyorum.
Evet.
O kadar anatomik. Süngerin sertliği falan o kadar güzel ki ben soğuk seviyorum.
Ve seni soğutmuşuz, ne güzel. Güzel. <laughs>
Yani soğutmak lazım biraz bazen. <laughs> Çok ısınıyor. Ama yani rahatlık konusunda hani şöyle söyleyeyim. Ya Mercedes tabii ki ayrı bir yerde. Yani onu da kabul etmek lazım dünyada.
Eski Mercedesler böyleydi. Yani hep aynı şeyi bahsediyorum ama bak mesela bu işte iki bin üç model ilk çıkan mod aslında versiyon.
Hı hı. Hı.
Şimdi iki bin üç model bile çok eski sayılmaz ama on yedi sene önceki iki bin üç model bir Passat'ı mesela al, ele al.
Evet. Hı hı.
Yani bilerek Passat demiyorum, kusura bakma yani.
Nerede bu? Nerede? Evet.
İkisinin arasındaki fark inanılmaz.
Evet. Evet.
Şimdi mesela sıfır git bir E al, bir de bir Passat al.
Hı hı.
Mesela o aradaki makas iyicene daralmıştır.
Hı hı. Doğru.
Ee, yani o zaman Mercedes ve B M W işte sesi, izolasyonu, sorunsuzluğu, konforu, donanımı, işte bu otomobilde mesela donanımsal olarak o zamanın her şeyi var.
Tamam tamam bırak bak buradan kavşağa kadar tam gaz gidebiliyorsun. Yürü bakayım. Öbür virajda da ayağını kaldırmadan dönüyor.
Kopilot sağlam.
Hem anlatıp hem kullanabiliyor mu bakalım, onu deniyorum arkadaşlar. Bak, bakalım Burak Ertem becerebiliyor mu yani?
Sağ yok mu?
Hem anlatıp hem kullanabilecek mi? Kaç olduk? yüz altmış. Güzel. Durabilecek miyiz? O soru işareti <laughs> işte o.
Durduk abi, durduk, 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 sıkıntı yok.
Ha? Yok, sıkıntı olduğundan değil. Yani araba durma konusunda biraz böyle Evet evet.
Ya araba kütlesini hissettiriyor.
Yani
Ama dediğim gibi yani bu sonuçta bunun üstünde çok gelişmiş frenler yok. Daha büyük frenler var.
bizim gibi kullanmak isteyenler için biraz daha iyi bir fren lazım. Yani tek eleştirim bu. Yani eleştiri de yapalım yani. Hani yalan olmasın yani.
Yo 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 yo.
Yani her şey süper, harika, tamam güzel. Ama e, yani otomobilin hakkını da vermek açısından doğruyu da eğriyi de söylemek lazım.
Demin gittim, onda sıkıntı yok. Şimdi biraz da şeyi anlatayım. Bu makyajla beraber neler geldi? Aslında dışında çok aşırı bir şeyler değişmedi. İşte stoplarda biraz farklılıklar, farlarda biraz farklılıklar var.
Hı hı.
Ama teknolojik olarak yine buna bir güncelleme geldi.
Evet.
Mesela PreSafe denilen bir sistem var. Mercedes'in böyle ilk yapmış olduğu. İşte bir kaza ya da böyle ani fren bilmem ne halinde otomobil algılıyor. Eyvah kaza yapıyorsun diyor.
Evet.
İçeridekileri korumak adına kemerleri mesela geri çekiyor.
Hmm.
İşte direksiyon kolonunu ona göre hazır hale getiriyor. Yani sana saplanmasın ya da işte kazada darbe, yolcu darbe almasın diye.
Hı, anladım. Evet. Pasif güvenliğe yönelik.
Mesela PreSafe orada e, makyajla birlikte direkt standart donanıma geçiyor.
Standart mı olmuş? Peki.
Ondan sonra işte bu e, farlar çift xenon oluyor.
Hı hı. Bize no.
Bir xenon oluyor ve işte algılamalı oluyor falan filan, otomatik oluyor.
Evet.
İşte böyle incik boncuk bir sürü şeyleri daha koyuyor. Yani bu otomobile baktığı zaman aslında şimdiki otomobillerden ne farkı var?
Şimdiki otomobiller don, donanım olarak bir eksik yok.
Ne eksiği var? Yani ana donanımlar olarak bunda her şey var.
Evet. Var.
Şimdi işte ne bileyim adaptif cruise control bunda vardır muhtemelen. Var çünkü şurada şeyleri var.
Tamam var eyvallah ama moruk zaten bu da çok ucuz bir arabaydı.
Ama değil değil.
Bu çok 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 pahalı bir arabaydı o zaman için.
Tabii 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 tabii.
Ya bugün de çok ucuz bir araba sayılmaz ama eski model bir Mercedes için, eski model bir otomobil için özür dilerim, çok fazla yeni bu araba. Çok çok modern, çok iyi ya, bugüne çok yakın bir araba. Donanım olarak.
yüz altmış altı mı bu mu? Doğru mu verdim örneği?
Şimdi şöyle yakalarsın, yüz altmış altı bundan yaşlı.
<laughs> Yakaladım seni. <laughs>
Yani yüz altmış altıyı kıyaslaman gereken otomobil neredeyse ta W yüz yirmi dört ile yaşıt. Yani yüz yirmi dört ile iki yüz on arasında bu yüz altmış altıdan çok ileride bir otomobil.
Bu peki?
Yani konfor ve teknoloji olarak bir kere ileride zaten.
Hayır, bunun e, muadili var mı?
Alfa Romeo'da yok. Öyle bir sınıfta Alfa Romeo artık mevcut değil.
Orada durdu zaten değil mi?
Orada durdu.
yüz altmış.
yüz altmış altıdan sonra bir daha yapmadılar yani. Hadi yürü biraz ya.
Sertteyiz değil mi?
Ya Biden ya, altmışla gidiyoruz abi.
Gittim abi, daha ne gideceğim?
Biraz motor sesi ver, bir şey ver, bir coşku ver. Neşe ver.
Ama şey var abi ya bak. Yani var.
Çok güzel backfire var abi bu arada. Acayip A L S'li rally otomobili gibi patlatıyor yani. Çok hoşuma gitti.
Bu arada da araba üç yüz otuz binde ha.
Evet, ha, onu da söyleyeyim arkadaşlar. İçinde bulunduğumuz otomobil yani dünyanın çevresinde beş tur atmış, üç yüz otuz bin kilometrede bir otomobil ve malzemeler hala da hani şöyle söyleyeyim.
Evet, çatlağı patlağı bir şey, hiçbir şey yok.
Ne bir deformasyon var, ne bir parlama var. Hani mat olması gerekenler mat, parlak olması gerekenler parlıyor. Nikelajlar iyi durumda. Tavan döşemesinde yok.
Direksiyonlarda falan boşluk boşluk yok.
Tavan döşemesinde sarkma markma hiçbir şey yok. Vites topuzunda.
Direks-, direksiyonda da yok ya bak. Bu, bu bile dikişli bak airbag tarafı.
Yani evet evet onu diyecektim. Yani hani
Bir işte şuradaki minik, şuralarda biraz boyalar kalkmış ama hala mesela şeyler duruyor.
yani şimdi sende de kalkmış boyaları sayarsak sen yani anladın mı?
Oklar moklar duruyor.
<laughs> O yüzden <laughs> o yüzden girme o boya konusuna.
Kaç yaşında değil mi? Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Seni de boyatmak gerekiyor.
Abi. Öyle deme be.
Bu arada <laughs> bu, bu arada e, Türkiye'deki E serilerinde bu vites topuzu üzerinde start stop düğmesi pek görülen bir şey değil benim bildiğim kadarıyla.
Evet, onlar hep ekstra donanım.
Hı.
Yani bu havalı süspansiyon falan da öyle.
Evet.
İstiyorsan E'de M'de E iki yüzde falan da alabiliyorsun ama bayağı para vermen lazım.
Evet. Bak, otomobil keyifli olunca çekim de çok keyifli oluyor, farkında mısın?
Oğlum yüz kırk olduk ya.
Evet. Yani hani diyorlar ya Aras Dinçer niye Alman otomobillerini sevmiyor falan, sevmiyor diye bir şey yok. Yani şöyle sevilecek otomobili seviyorum tabii ki ama bu otomobil bugün bir E iki yüz olsaydı bu kadar keyif olmayacaktı. Ben de bu kadar sevmezdim yani.
Tabii ki. Sevmezsin. Doğru.
Ama bu otomobili de şimdi sevmiyorum demek aptallık olur yani, böyle bir şey yok yani. Çok doğru olmaz.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
O yüzden e, yani işte hani tembel, hımbıl Mercedes değil, böyle çevik, işte güçlü,
Olması gereken bu. En baştan da bahsettiğimiz gibi.
sürücüye cevap veren Mercedesleri tercih ediyorum arkadaşlar. Ve mümkünse bu kasa ve bundan daha önceki tasarımda, yani ben yeni model, yeni tasarım Mercedesleri reddediyorum. Kusura bakmasınlar. Hiç kimse kusura bakmasın. Hepsi Kia'ya benziyor yani. Bir tane arkadaş bize demin hoş şeyler söyledi de çekim yapıyoruz yolda diye arkadaşlar. Türkiye'de tabii hiçbir şeye saygı olmadığı gibi yani sanatsal şeylere de saygı yok. Kaya kaya gidiyoruz.
Hı?
Aferin be, fena değil, iyi kullanıyorsun. Uğur abi kusura bakma biraz <laughs> yanladık senin arabayla ama. Ben özellikle susuyorum ki arkadaşlar motoru dinleyin diye.
Yeter ya, bundan fazla zorlamayalım.
Ha? Bundan fazlası artık Sinan Koç olur.
Zaten küt-, kütle öyle bir gidiyor ki, öyle bir gidiyor ki. <laughs>
<laughs> Yani o, o, o seviyeye gelmeyelim abi.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Biz Uğur abi esas teşekkür edelim.
Çok, ya Uğur abiye zaten çok teşekkür ediyorum. Senin de bu otomobile vesile olduğun için teşekkür ediyorum. İyi bir otomobil getirdin.
Eyvallah ya, rica ederim.
Daha önce kullanmamıştım böyle bir otomobil.
Ne demek?
Ee, aynen böyle elli beş ile ikisi arasında kaldığın zaman A M G olmayan, konforlu ve hızlı, güçlü.
İşte bu yüzden bu otomobili bugün getirdik. Yani gerçekten bir E iki yüz gibi yani e, kuzu postunda kurt dedim ya.
Direkt o zaten abi.
Evet hani o, o hissiyat nedir diye yani onu merak ettim. Yoksa A M G binip bam diye gazlıyorsun abi. A M G bu.
Ya Mercedes'in A M G'sini ben de sevmiyorum bak.
Gazla git diye. Evet.
Yani laf aramızda.
Evet.
Yani bir M'ler gibi değil, B M W'nin M'i gibi değil.
Değil. Hı-hı.
Yani o da güçlü, frenler, bilmem ne, süspansiyon ama yine bir yine bir böyle konfor var.
Evet.
Ama o konfor mesela bu konfordan daha konforsuz.
B M evet. Hı hı.
Bence Mercedes dediğim böyle konforlu olacak ve güçlü olacak.
Doğru ayar bu. Evet.
Doğru ayar bence bu.
Hı hı.
Yani güçlü Mercedes alacaksın ama A M G Bana göre olmasın yani.
Evet.
A M G alacağım o zaman M tarafına, M beşe geçelim.
Evet. Bu arada arkadaşlar Sakarya tarafında dediğimiz gibi otomobil sahibi Uğur abim Sakaryalı, çok güzel buggy'leri var. Eski Tok Sport'un hazırladığı Renault motorlu buggy'ler var. Onun için de söz aldık. Gideceğiz, o buggy'lerle yarışacağız.
Toprakta.
Toprakta yarışacağız.
Tamam.
Güzel, neşeli bir gün daha yapacağız.
Onun için ama bol bol beğenin.
Evet.
Bol bol yorum yapın. Bol bol bir videoyu paylaşın. Bol bol seyredilsin ki Uğur abiye diyelim bak abi arabanı çektik bu kadar bu kadar seyredildi.
Evet. Yani hesap vereceğiz.
Gel, gelelim.
Evet. O, o da bizi o tabii bak o
Öyle izin verecekler bize ancak çünkü. Yani yine verirler dalgasını ama ben yine buralardan girmiş oldum.
<laughs> tamam peki. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Güvenli kullanın. Hoşça kalın.
Lütfen abone olunuz bu arada kanalımıza.
Olun.
Zaten abone olduğunuzu farz ediyoruz. Bir de tabii bildirimlerinizi açarsanız o çan tuşuna basarak videoları biz ilk yüklediğimiz zaman seyredenlerden biri siz olursunuz. Avantajınıza yani.
Ne kadar güzel.
Görüşürüz.
Hadi hoşça kalın.
Sevdim ya ben bu otomobili.
Çukurlara girme.
Girsem de bir şey olmaz oğlum. Mercedes bu.
Güzel oldu be.
Sensin güzel.